Hepinize yeni bir videodan merhaba. Bugün sizlerle beraber Allah. Bugün sizlerle beraber Dubai gofretini ve bir Dubai çikolatasını deneyeceğiz. Bunları Migros'tan aldım. Bu A yüz bir'den aslında da. Migros'a da gelmiş. Migros'tan da alayım dedim. Yani Migros'undan alayım dedim. A yüz bir'den alamamıştım. Param yetmemişti. Şimdi Migros'tan aldım. Aha. Ay, biraz kırılmış arkadaşlar. Oo, çok kırılmış hem de. Ay. Böyle arkadaşlar. Paketin içi güzel. Bakın böyle bir içi var. Ya, gofret işte. Dubai çikolatasıyla alakası bile yok. Alakası bile yok. O yüzden onu aldık yana. Bakın şimdi. Bir de ıı, şuna. Boyası varmış üstünde. O yüzden aldım. Güzel gözüktü gözüme. Heh, bu da biraz kırılmış. Oo, oo, bu güzel. Boyası falan var bunun. O bak içi de şöyle. Dolgun bayağı. Hmm. Bak bu güzel. Bu gerçek Dubai çikolatasına benziyor. Oha. Bayağı Dubai çikolatası arkadaşlar bu. Bu güzel. Beyoğlu güzel yapmış. Aslında bunu da Beyoğlu yapmış ama anlamadım. Böyle yapacağım bak. Daha çıtır oldu.
Hmm. Hmm. Güzel bunun tadı. En son bir ay, iki ay önce falan yemiştim bu kadar güzel Dubai çikolatasını bu arada. <laughs> Buna şimdi on üzerinden puanlayacağız. Buna şu Doğa gofreti, Dubai gofretine on üzerinden bir. O, o bir de paketinden dolayı. Buna on üzerinden sekiz, sekiz buçuk değil, dokuz buçuk. Buna dokuz buçuk. Biraz küçük ama güzel. Bakın buna on üzerinden bir. Hatta bir buçuk. Tamam, bir buçuk. Buna da on üzerinden dokuz. Çok güzeldi bu. Bunun tadını çok sevdim. Ama bunun tadını hiç sevmedim. Bakın bunu da Beyoğlu yapmış. Bunu da Beyoğlu yapmış. Bak ne diyor? Çıtır kadayıflı ve Antep fıstık kremalı gofret. Cıripsi kadayıf falan bir şeyler yazıyor. Ama ben hiç ama hiç sevmedim. Bir dakika. Hokus pokus. Ellerim temizlenen us. Arkadaşlar evet, bir ellerimi yıkadım geldim. Masaları temizledim. Bu ne? Antep fıstığı kalmış. O bile kötü. Şimdi suyumuzu içelim. Artık yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Gösterebileceğim. Hı. Bak onun da şunun da videosunu çekecektim. Eski kalemlerime bakacağız arkadaşlar. Hadi o zaman iki video aynı şeyde olsun. Onu da bakalım. Bir videoyu uzun yapalım. Çünkü uzun video yaparız. <laughs> Bakın arkadaşlar şimdi bir, bir tane kağıt alayım. Bekleyin.
Yazan eski kalemlerimi ya da annemin babamın kalma kalemlerini ya da yazdığını sandığım kalemlere bakacağız. Ya bu defter çok şey ya. Din defterine mi yazsam? Aynen din defterine yazayım. Heh, bir tane alalım. Sayfa. Çok da umurumda değil zaten. Büyük olması da. Bu ne? Ödevim. Bunu yaptım. Şimdi gelin arkadaşlar bakalım. Bu sefer bana kameraman ihtiyacım olacak ama. Arkadaşlar şöyle kalemlerimiz. Gördüğünüz. Şimdi bunun hepsini deneyeceğiz bakın. Gördüğünüz gibi şöyle bir kağıdımız. Küçük gelirse yenisini alırız. Ne oldu lan?